Bakalım adam evini kiraya verecek mi?
E ne yapacak? Boş mu tutacak?
Serpil, ben mi anlatamıyorum yoksa sen mi anlamıyorsun? Onlar da kirada oturuyorlar.
Aa, aynı evin içinde mi?
Evleri küçük geliyormuş, onun için çıkmışlar evlerinden.
Vay be, milletteki paraya bak.
Ne iş?
Karıştırma işte be abla.
Aslı Hanım oğlanın peşinden ayrılmıyor.
Ee, yarın kiracıları olursak?
Oo maşallah efendim, maşallah. Bu yaz ilk mi?
Öyle olacak.
Saatler olsun efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Saatler olsun. <laughs>
Nereden bulursun bu lafları?
Ne var? Öyle denmez mi?
Kum çok fena yakıyor baba. Denize girene kadar terliklerini çıkarma.
Tamam canım, tamam. Siz de beni iyice yaşlandırdınız ya.
Aa, dedem geliyor.
Hani?
İşte.
Dede! <laughs>
Durun çocuklar, durun. Rahat bırakın dedenizi.
Su harika dedeciğim.
Ben de geleyim baba.
Hadi dede hemen dal.
Yo yo yo, ben öyle dalamam hemen.
Sen bana gel dedeciğim.
Tamam, bırakın beni.
Dedem gençliğinde öyle güzel yüzermiş ki.
Yine yüzer, hadi yüz de görsünler dede.
Bugün çok sıcak.
Kavuruyor vallahi. Hemen atacağım kendimi denize. İstersen ben Nazan'la konuşayım.
Sakın ha. Kadın Sinamekinin teki, ben Şükrü abiyle konuşurum.
Sedat.
Efendim?
Bak ne diyeceğim.
Evet.
İstersen her günkü gibi yürüyüşe çıkın.
Biz ne yapacaktık? Söylemesen olmaz. <laughs>
Baba, çok kalma.
Onlarla birlikte çocuklaştı.
Çok tatlı adam.
<laughs> Evet öyledir.
Tam kafa dengi. Abi şöyle bir yürüyelim istersen.
Yürüyelim. Baba, biz Sedat'la yürüyoruz.